İnsanı en çok yoran başına gelenler değil, onlara yüklediği anlamlardır. Kalbin sıkışmasının sebebi olayları kontrol etmeye çalışman, her şeyi kendi gücünle çözmeye kalkmandır. Oysa dünya senin hükmünde değil, sen sadece kendinden sorumlusun. Bir suya ne kadar sıkı sarılırsan, avuçlarından o kadar hızlı kayıp gider. Hayat da böyledir. Ne kadar zorlarsan, o kadar yorulursun. Olanı olduğu gibi kabul edebilmek, seni en ağır yüklerden kurtarır. Çünkü kalbinin huzuru, her şeyin Allah'ın iradesiyle olduğunu kabullenmekle başlar. Unutma, hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Ne mutluluk ebedidir, ne de hüzün kalıcıdır. Ama insan, sıkıntılı anlarında hep böyle kalacağını zanneder. İşte burada yanılır. Allah her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır ve senin taşıyamayacağın hiçbir yükü sırtına vermez. O yüzden zihnini gereksiz endişelerle doldurmak yerine içini ferahlatacak olana yönel. Dertlerini büyütmek yerine onları Allah'a bırak. Çünkü bazen huzur bulmanın tek yolu çabalamaktan vazgeçmek ve teslim olmaktır.